Mahmut ya. Sen bu salça ekmek işinin hakikaten lezzetli olduğuna inanıyor musun?
Çok inanıyorum komutanım. Biz akşamları çok götürüyoruz bundan.
Nasıl yani?
Yani Müerrem'le Kamil Safet'i koğuşta lafa tutuyorlar. Sonra ben bazen de Müerrem mutfağa gizlice girip...
Mutfak, mutfak.
Ya komutanım, ben her mutfak dediğimde niye herkes benim lafımı bölüp bir daha mutfak diyor?
Oğlum çünkü sen mutfağa mutfak diyorsun da ondan da.
Ya mutfak mutfak işte komutanım ya. Ya her neyse ikisi de aynı.
Allah'ım ya.
Biz oraya gizlice girip bunlardan...
Çalıyorsunuz.
Tövbe aşağı. Çalmak değil. Ha, çalıyoruz.
Ha. Ben de bunu gidip dueli başçavuşa fitlemezsem ne olayım?
Ama sen de yiyorsun komutanım.
Şahidin yok.
Öyle ama ya. Sonra sonuçta.
Ama bir şey soracağım ya. Biz şu anda resmen arazi olduk değil mi?
Ha. Ama güzel ağız olduk ha.
Mahmut.
Şöyle komutanım.
Sen çok üçkağıtçı bir herifsin biliyorsun değil mi? Ya böyle hakikaten üçkağıtçı bir herifsin yani. Ama şunu merak ediyorum ben. Sen bu kadar üçkağıtçı olabilirken aynı zamanda bu kadar sazan nasıl oluyorsun?
Sen de yiyorsun ama.
Osman! Neredesin ulan?
Ha, seni çağırıyor, ben yuttum.
Osman!
Kalk ulan. Mahmut hadi oğlum hadi.
Ben komutanım. Ama biz parçayı hemen yiyorduk ya.
Emredin komutanım.
Osman o manyak Balıkesir'e gitmiş ula.
Nereye?
Ne bileyim görüntü aldım diye doğu mevzusuna öteye uzamış gitmiş.
Araç hazır komutanım.
Araçla gitmiyoruz oğlum, adam dağa çıkmış. Yürüyerek takip edeceğiz. Osman, bu manyak fazla uzaklaşmadan alın gelin şunu ya.
Emredersiniz komutanım.
Sen ne yapıyorsun ula?
Dedim ne oluyor?
O elindekiler ne?
Osman Kanat'laydı komutanım, ne alakası var saç çekmekle çayla?
Tek! Konuşup durma ula. Git demek atıl çabuk. Abır sabır konuşma.
Emredersin komutanım. Beni bekleyin.